Logo muhasebe nokta com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Start üç programında tevkifatlı earşiv faturası nasıl düzenlenir? Bugün bunu işleyeceğiz. Fatura, satış faturalarına tıklıyoruz. Sağ tık yapıp ekle diyoruz. Ünvan bölümüne girip cari hesabımızı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Earşiv faturanın otomatik olarak geldi. Kopyalayıp belge no'ya yapıştırıyoruz. Malzeme bölümünde malzememizin üzerinde sağ tık yapıp değiştir diyoruz. Bu alanda tevkifat uygulansın tikini atmamız gerekiyor. Oranları bu alanda da belirleyebiliyoruz. Kaydet diyorum. Malzememi seçiyorum tekrar. Miktarı giriyorum. Birim fiyatı giriyorum. Daha sonra fatura üstüne sağ tık yapıp fatura parametreleri alanına giriyorum. Bu alanda tevkifat oranını örnek olarak beş on seçiyorum. Bu alanda seçebiliyoruz tevkifat oranını. Daha sonra tekrardan fatura üzerinde sağ tık yapıp earşiv bilgilerine giriyorum. Bu alanda ise earşiv tipini tevkifat seçiyoruz. Ve kaydet diyorum. Satır üstünde sağ tarafa gelip tevkifat kodunu seçmemiz gerekiyor. Bu kodu bilmiyorsanız mali müşavirinizden destek alarak öğrenebilirsiniz. İlgili kodu seçiyoruz. Faturamızı kontrol ediyoruz ve kaydet diyoruz. Faturamızı artık gönderebiliriz. Bu alandan çıkış yapıyoruz. E-Devlet modülü, earşiv gönder bölümüne geliyoruz. Faturamızı sağ tık yapıp incele diyoruz. Faturamızla ilgili tüm bilgilere burada ulaşabiliriz. Fatura tipini de görebiliyoruz. Varsa bir değişiklik tekrardan dönüp değiştirebiliriz. Kontrolleri sağladıktan sonra çıkış yapıyoruz. Tik atıyoruz. Hazırla ve gönder diyoruz. İşlemlerimiz bu kadar.